Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize neşeli ve mutlu bir akşam diliyoruz. Ben Bilim Genç ekibinden Cansu. Bu akşam tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hem sizlerle birlikte olmak hem de eğlenerek öğrendiğimiz bir gün geçirmek için dün ve önceki günlerde bahsettiğim gibi Bilim Genç ekibi ve bu akşam da Bilim ve Teknik ekibiyle güçlerimizi birleştirdik. Ve siz çocuklar, gençler ve toplumumuzun her kesimine hitap eden çok eğlenceli, çok öğretici bir bilgi yarışması sizler için hazırladık. Bu akşam hep birlikte hem bilgileneceğiz hem de birbirinden güzel ödüller kazanma şansını yakalayacağız. Geçtiğimiz iki gün boyunca ödüllerimizi verdik. Bilim Çocuk Dergi aboneliği, Marie Curie Bilim Çizgi Kitabı'nı hediye ettik kazananlarımıza. Bugün de doğru cevabı en hızlı şekilde veren ilk 5 kişiye Bilim ve Teknik Dergi aboneliğini hediye ediyoruz. O yüzden bugün sıkı bir şekilde, telefonlarımız hazır bir şekilde doğru cevaplarımızı vermeye çalışalım.
Şimdi yarışmaya geçmeden önce yine hatırlatmamı yapmak istiyorum çünkü burası çok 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 önemli. Yarışmamızı Kahoot uygulaması üzerinden yapıyoruz biliyorsunuz ki. Ama sisteme giriş yapmadan önce buraya dikkat etmek çok önemli. Şu an ekrana da geldi. Peki uygulamada sorulara cevap vereceksiniz ama biz kazanan arkadaşlarımıza nasıl ulaşacağız? Kahoot üzerinden ilk girişte ekranda da gördüğünüz tanımlayıcı ID kısmını sizlerden istiyor. Sizlerden istediğimiz şey ise buraya telefon numaranızı ve isminizi girmeniz. Telefon numaranız her zaman gizli olarak tutulacak ve yarışma sonunda sadece sizlerle iletişime geçmek için kullanılacak. Bu yüzden lütfen giriş anında burayı doldurmayı unutmayalım. Ödülü kazanmanız halinde biz sizlere telefon numaralarınızdan ulaşacağız. Geçtiğimiz 2 gün boyunca da kazananlar olmuştur. Belki şu an aramızda olanlar da vardır. O arkadaşlarımızı da arayacağız ve en kısa zamanda ödüllerinizi sizlere ulaştıracağız. Şimdi ise yarışmaya katılmak için ne yapacağız? O kısma gelelim. Ekranda gördüğünüz QR kodu telefonunuzla okutarak Kahoot'a giriş yapmak yeterli. Yani ekranda gördüğünüz QR kodu telefonunuzla veya tabletiniz olur. QR kodu okutarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Eğer QR kodu okutamazsanız da www.kahoot.it adresine giderek oyun pinini yazmanız yeterli olacak. Bugünkü oyun pinimiz nedir? Hemen okuyorum. 233 62 67 şeklinde. Bu oyun pinini girdikten sonra da sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Buraya giriş yaparken lütfen ilk başta da bahsettiğim tanımlayıcı ID kısmına telefon numaranızı ve isminizi girmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü ödül kazanmanız halinde sizlere oradan ulaşacağız. Evet, yarışmaya katılırken de çok tatlı nickname isimleri zaten sistem size atıyor. Siz oradan seçebiliyorsunuz. Ben şu an hatta birden fazla görüyorum. Birkaç tane de şöyle okuyayım. Dahi Kartal var, Amazon Tavuk var, Amazon Tavşan var, Mavi Tilki var. Çok güzel nickname isimlerini ekranda görüyoruz. En yaratıcı komik isimleri de burada görmek için bekliyoruz. Sizler katılmaya devam ederken bizden nerelerde varız, bizlere nerelerden ulaşabilirsiniz onlardan da bahsetmek istiyorum. Biz Twitter, Facebook, LinkedIn, Instagram, ayrıca web sitelerimiz olmak üzere aslında her yerde varız. Bilim Genç ekibi ya da Bilim ve Teknik Dergisi, dergiler, yayınlar, hangi kavramı yazarsanız yazın bizlere çok kolay ulaşacaksınız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu yarışmalarımız düzenli olarak her ayda olmaya devam edecek. Bakıyorum şu an 76 kişi katıldı bile, çok güzel. Bugün yüksek oranda katılım bekliyorum ben. Peki yarışma boyunca kaç soru soracağız? Toplamda 10 tane soru soracağız sizlere. Bilim ve Teknik Dergimizin Mayıs ayı sayısından bu sorular sizler için hazırlandı. Dergimizi temin ettiyseniz rahatlıkla bu sorulara cevap vereceksinizdir diye düşünüyorum. Sorular ekranda görünecek. Ben de canlı yayında sizlere sesli olarak bu soruları okuyacağım. Sizlerse telefonunuzda ya da kullanıyorsanız tabletinizde sadece renkli cevap butonlarını göreceksiniz. Cevabınızı oradan işaretlemeniz bizler için yeterli olacak.
Evet, bakıyorum şu anda. 89 kişi oldu bile. Evet, 90 kişi olduk. Çok güzel gidiyoruz. Yüksek oranda katılım olacak bence bugün. Birazcık daha bekleyeyim ben. Canlı yayın esnasında arkadaşlar 10 saniyelik bir gecikme belki yaşayabilirsiniz. Oldu da yaşarsanız endişelenmeyin. Çünkü bu gecikme herkes için geçerli olacak. Yani kişiye özel olmayacak. O yüzden paniklemeyin. Soruları anlamaya çalışalım. Doğru cevabımızı verelim. Bizler için yeterli olacak. Yarışma esnasında yine aynı şekilde oldu da belki bir bağlantı kopması yaşadınız. Orada da yine endişelenmeyin. Çünkü ekranda oyun pinimiz hep kalacak, sabit şekilde kalacak. Pinimiz neydi onu tekrar hatırlatayım. 233, 62, 67 şeklinde. Bu pinle birlikte tekrardan sisteme giriş yapıp yarışmaya kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Bu bilgilendirmeleri de yapmış olayım. Evet, o zaman ben ufaktan geçiyorum. 100 kişi geçtik çünkü şu anda onu bekliyordum tam da. 100 kişi geçtiğimiz için hazırsanız son bir kez hatırlatıyorum. Bilim ve Teknik Dergisi ve Bilim Genç güçlerini sizler için birleştirdi ve bu işbirliğiyle bilgi dolu bir yarışmayla bu akşam sizlerleyiz. Şimdi hep birlikte bilgimizi test etmeye, eğlenmeye ve birlikte öğrenmeye hazırsak, telefonlarımız hazırsa, bizler hazırsak yarışma başlasın. Hadi bakalım. Bilim ve Teknik Dergisi için ilk defa düzenlediğimiz bu bilgi yarışmasına dergimiz ile ilgili özel bir soruyla başlıyoruz. Bakalım o sorumuz neymiş? Nesiller Büyüten Bilim ve Teknik Dergisi yayın hayatına hangi yıl başladı diye sorduk. 1989, 1967, 2009, 1997. Nesiller Büyüten Bilim ve Teknik Dergisi yayın hayatına hangi yıl başladı? 1989, 1967, 2009, 1997. Bilim ve Teknik Dergisi için ilk kez düzenliyoruz bu bilgi yarışmasını. O yüzden bu özel soruyla sizleri buluşturmak istedik. 47 kişi doğru cevabı verdi. Yüksek bir oran bence. Doğru cevap 1967 olacaktı. TÜBİTAK'ın popüler bilim ve teknoloji içerikli dergisi Bilim ve Teknik aylık olarak 1 Ekim 1967'den beri yayınlanıyor arkadaşlar. Bilim ve Teknik Dergisi'nin ilk sayısı da ekranda sizlere gösteriliyor şu anda. Bu ilk dergide ilk sayıydı. O yüzden çok kıymetli, çok önemli bizler için bu dergi. Tekrardan söylemiş olayım. Aylık olarak 1 Ekim 1967'den beri yayınlanıyor. Sizler de takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve ilk lider tablosuyla şöyle bir hemen incelememizi yapalım. Kanatlı Kumru ilk sırada, Cesur Kaplan 2, Keyifli Dikenli Karınca Yiyen 3. sırada. Bugün ilk 5 arkadaşımıza, yarışma sonunda 5 arkadaşımıza Bilim ve Teknik dergi aboneliğini hediye ediyoruz. O yüzden yarışma boyunca aktif kalmayı unutmayalım diyorum ve ikinci soruyla devam ediyorum. Bakalım neymiş?
Yeni geliştirilen dünyanın en küçük kalp pilinin büyüklüğü ne kadardır? Ortalama bir ilaç kapsülü büyüklüğünde, pirinç tanesinden daha küçük, 1 TL'lik madeni para büyüklüğünde, ortalama bir nohut tanesi büyüklüğünde. Yeni geliştirilen dünyanın en küçük kalp pili var arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Bunun büyüklüğü ne kadardır diye sorduk. Bütün sorularımız Bilim ve Teknik Dergisi'nin Mayıs ayı sayısından hazırlandı. Sizler için özenle seçildi, tek tek hazırlandı. Ve bakalım bu sorumuzun cevabı neymiş? Çok güzel. 59 kişi doğru cevabı verdi. Pirinç tanesinden daha küçük. Yeni geliştirilen dünyanın en küçük kalp pili olarak da bilinen, ekranda da fotoğrafı var, karşılaştırması var. Pirinç tanesinden daha küçük. Bu pil bir şırınganın ucuna sığabiliyor ve vücuda cerrahi bir işleme gerek kalmadan enjekte edilebiliyor diyorum ve hemen lider tablomuza şöyle bir göz atıyorum. Bakalım. Evet, Cesur Kaplan birinci sıraya yerleşti. Keyifli Dikenli Karınca Yiyen ikinci sıraya yerleşmiş durumda. İlk 5 arkadaşımızda şu an değişiklikler görüyorum ekranda. Bugün Bilim ve Teknik Dergi aboneliğini ilk 5 arkadaşımıza hediye ediyoruz diyorum ve üçüncü soruyla hızlıca devam ediyorum. Bakalım neymiş? Plüton'un artık bir gezegen olmadığına hangi yıl karar verildi? 2006, 2007, 2008, 2009. Plüton'un artık bir gezegen olmadığına hangi yıl karar verildi? Evet, Plüton bir zamanlar gezegen olarak kabul ediliyordu ama sonra gezegen olmadığına karar verildi. O yıl hangi yıl? 2006 mı? 2007 mi? 2008 mi? 2009 mu? Bakalım doğru cevabı kaç kişi ulaşacak? Yine bununla ilgili bilgimiz Bilim ve Teknik Dergisi'nin Mayıs ayı sayısında yer alıyor. Bakalım. Çok güzel. 45 kişi doğru cevabı vermiş. 2000'li yılların başlarında Plüton benzeri birçok başka gök cisminin keşfedilmesiyle beraber Plüton'un bir gezegen olup olmaması tartışılmaya başlanıyor ve 2006 yılında Plüton'un bir gezegen olmadığına artık karar veriliyor. Bakalım lider tablomuz nasıl değişmiş? Çevik Tarla Kuşu birinci sırada, Yardımsever Ayı ikinci sırada, Dağ Dingo üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. İlk beş arkadaşımızda yine değişiklikler var. Bir önceki soruda daha da farklıydı. Yarışma boyunca bu lider tablosu sürekli olarak değişiyor. O yüzden hem hızlı olmak hem de doğru cevabı vermek lider tablosuna girmek için önemli diyorum ve dördüncü soruyla devam ediyorum. Bakalım ne sormuşuz? Yenilikçi akıllı kumaşlarla üretilen, vücuda ikinci bir deri gibi uyan tulum tipi giyilebilir teknoloji hangisidir? Smart Glass, Fitbit, Apple Vision Pro, Tesla Suit. Bakalım bu soruyu kimler bilecek?
Bu günümüzde de yeni haberlere çıkmıştı zaten. Yenilikçi akıllı kumaşlarla üretilen, vücuda ikinci bir deri gibi uyan tulum tipi giyilebilir teknoloji hangisidir diye sorduk. Smart Glass, Fitbit, Apple Vision Pro, Tesla Suit. Bakalım neymiş doğru cevabımız? Çok güzel. 46 kişi doğru cevabı verdi. Tesla Suit olacaktı. Ekranda da gördüğünüz sanal arttırılmış ve karma gerçekliği yeniden tanımlayan yeni nesil bir giyilebilir teknoloji arkadaşlar bu. Yenilikçi akıllı kumaşlar kullanılarak üretilen bu tulum şeklindeki kıyafet ikinci bir deri gibi vücuda uyum sağlayarak olimpiyatlara hazırlanan dövüş sporcuları, golfçüler ve beyzbolcular tarafından kullanılan önemli bir ekipman olarak biliniyor. Bakalım lider tablomuz nasıl değişmiş? Evet, Çevik Tarla Kuşu birinci sırada, Atik Akbalıkçıl ikinci sırada, Kanatlı Kumru 3, Ajan Impala 4, Yardımsever Ayı 5. sıraya yerleşmiş durumda. Bugün ilk 5 arkadaşımıza, ilk 5'e yerleşmiş arkadaşlarımıza Bilim ve Teknik Dergi aboneliğini hediye ediyoruz. Bu sorularımızın tamamı da Bilim ve Teknik Mayıs ayı sayısından sizler için hazırlandı diyorum ve 5. soruyla devam ediyorum. Evet, burada dikkatli olun bence. Formula 1 yönetimi 2030 yılına kadar hangi çevresel hedefe ulaşmayı planlıyor? %50 yakıt tasarrufu, sıfır yarış iptali, net sıfır karbon salımı, tamamen elektrikli araçlara geçiş. Burada dikkatli olursanız doğru cevabı bulacaksınız. Formula 1 yönetimi 2030 yılına kadar hangi çevresel hedefe ulaşmayı planlıyor? %50 yakıt tasarrufu, sıfır yarış iptali, net sıfır karbon salımı, tamamen elektrikli araçlara geçiş. Evet, bakalım. Evet, çok güzel. Sizlere ipucu vermiştik arka görselde aslında bu soruda. Net sıfır karbon salımı 57 kişi doğru cevabı vermiş. Formula 1 yönetimi çevreye olan etkisini azaltmak amacıyla 2030 yılına kadar net sıfır karbon salımı hedefine ulaşmayı planlıyor. Bununla yarışlardan lojistiğe kadar tüm süreçlerde karbon ayak izinin dengelenmesi de amaçlanıyor diyorum ve güncel olarak lider tablomuz neymiş ona bakıyorum. Birinci sırada Çevik Tarla Kuşu hala var. Çok güzel. Ajan Impala ikinci sırada, Yardımsever Ayı üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Şimdi yarışmamızı tam ortaladık. Yeni katılan arkadaşlarımız varsa oyun pini ekranının aşağısına yer alıyor. 233 62 67 Kahoot it adresine giderek bu pinle birlikte yarışmaya hala katılabilirsiniz. Aynı zamanda giriş anında telefon numaranızı ve isminizi girmeyi unutmayın diye hatırlatmıştım. Tekrardan yeni katılan arkadaşlarımız varsa onları da hatırlatayım. Telefon numaralarınızdan sizlere ödülü kazanmanız halinde ulaşacağız diyorum ve 6. soruyla devam ediyorum.
En uzun göç yolculuğunu gerçekleştiren kuş türü hangisidir? Leylek, kutup sumrusu, albatros, kırlangıç. En uzun göç yolculuğunu gerçekleştiriyor bu kuş türü ve hangisi diye sorduk. Leylek, kutup sumrusu, albatros, kırlangıç. Bakalım neymiş? Her bir yerden bir yere gittiğinde aslında kuş türünü ve yeri söylemeyeyim, yaklaşık 70.000 kilometre yol kat ediyor bu kuş türü. Bakalım neymiş? Evet, çok dengelendi. <laughs> 28 kişi yine doğru cevaptaki sayı yüksek ama 28 kişi doğru cevabı vermiş. Kutup sumrusu olacaktı. Her yıl arkadaşlar Arktik'ten Antarktika'ya kat ettiği yaklaşık 70.000 kilometre yolla dünyanın en uzun göç yolculuğunu gerçekleştiren kuşu olarak biliniyor. Ekranda da gördüğünüz kutup sumrusu aslında fotoğrafı. 70.000 kilometre yol hiç az değil ve en uzun göç yolculuğunu da gerçekleştiren kuş türü. Bakalım lider tablomuz nasıl değişmiş? Evet, çevik tarla kuşu hala birinci sırada istikrarla devam ediyor. Hayat dolu yengeç ikinci sıraya yerleşti. Kanatlı tembel hayvan da üçüncü sıraya yerleşmiş durumda diyorum. Vakit de kaybetmiyorum. Hemen 7. soruyla devam ediyorum. Saç ve tırnakların uzama hızındaki bireysel farklılıkların temel nedeni ne olabilir? Günlük egzersiz miktarı, tüketilen su miktarı, genetik faktörler, uyku süresi. Ben bu soruda çok yüksek oranda doğru cevap bekliyorum. Saç ve tırnakların uzama hızındaki bireysel farklılıkların temel nedeni nedir? Günlük egzersiz miktarı, tüketilen su miktarı, genetik faktörler, uyku süresi. Bakalım temel neden neymiş aslında saç ve tırnakların uzamasına etki eden? Çok güzel. Tam da dediğim gibi yüksek bir oran geldi. Genetik faktörler. Saç ve tırnakların biliyorsunuz ki uzama hızları kişiden kişiye değişebiliyor. Bu farklılığın temel nedeni ise genetik faktörler. Özellikle kardeşler ve tek yumurta ikizlerinde uzama hızlarının benzer olması da bunun bir göstergesi olarak biliniyor diyorum ve lider tablomuza bakıyorum. Bakalım bir farklılık var mı? Evet, 4 ve 5. sıra sadece değişti. İlk 3 hala aynı. Bugün ilk 5 arkadaşımıza Bilim ve Teknik Dergi aboneliğini hediye ettiğimizi tekrardan hatırlatmış olayım. Bu sorularımızın tamamı da Bilim ve Teknik Dergimizin Mayıs ayı sayısından hazırlandı diyorum ve 8. soruyla devam ediyorum. Bu çok güzel bir soru. Avustralya'da 40'lı yaşlarda bir hastaya kalp nakli yapılana kadar yapay kalp hastayı kaç gün hayatta tutmuştur? 30 gün, 60 gün, 100 gün, 150 gün. Avustralya'da 40'lı yaşlarda bir hasta var. Gerçek kalp nakli olana kadar yapay kalp takıyorlar. Bu yapay kalp hastayı kaç gün hayatta tutmuştur? 30 gün, 60 gün, 100 gün, 150 gün.
Sizce kaç gün hayatta tutmuş olabilir bu yapay kalp? Ekranda da gördüğünüz yapay kalbin kendisi. Bakalım kaç günmüş doğru cevabımız? Evet, 100 gün, 35 kişi doğru cevap vermiş. Tam 100 gün yapay kalp hastayı hayatta tutuyor. Avustralya'da yaşayan 40'lı yaşlardaki bir hastaya kalp nakli yapılana kadar 100 gün boyunca hasta hayatta kalabiliyor. Total yapay kalp adı verilen bu teknoloji vücut dışında taşınan bir güç ünitesine bağlı olarak da çalışabiliyor ve dakikada 12 litreye kadar vücuda kan pompalayabiliyor. Bakalım lider tablomuz nasıl değişmiş? Evet, şimdi de ilk iki aynı, son üçteki yerlerde farklılıklar var. Çevik Tarla Kuşu 1'de, Hayat Dolu Yengeç 2'ye yerleşmiş durumda. O zaman ben vakit kaybetmiyorum. Heyecanımız da yüksekken 9. soruyla devam ediyorum. Neptün'de auroralar ilk kez hangi uzay teleskobu ile doğrudan gözlemlendi? Hubble Uzay Teleskobu, Chandra, James Webb Uzay Teleskobu, Spitzer. Bakalım Neptün'de auroralar ilk kez hangi uzay teleskobu ile doğrudan gözlemlenmiş? Hubble Uzay Teleskobu mu? Chandra mı? James Webb Uzay Teleskobu mu? Spitzer mi? Evet. Neptün'de auroralar gözleniyor. Bununla ilgili Bilim Genç web sitemizde de yazımız var. Aynı zamanda Bilim ve Teknik'te de yazımız var. 51 kişi doğru cevabı vermiş. James Webb Uzay Teleskobu olacaktı. Burada aslında şöyle bir açıklama yapalım. James Webb'in kızılötesi kamerası sayesinde Neptün'de auroralar gözlemleniyor. Hubble Uzay Teleskobu da ekranda gördüğünüz solda James Webb'le görüntülerini birleştirerek sağdaki görüntüde daha detaylı beyaz bulutların yanında cam göbeği renginde de auroralar rahatlıkla görülebiliyor. Yani ikisinin görüntüsü birleştiğinde bu auroralar daha net bir şekilde gözlemlenmiş oluyor diyelim. Ve son sorumuza geçmeden bir lider tablomuz nasılmış? Hemen ona bakalım. Evet, Çevik Tarla Kuşu birinci sırada. Çevik Tarla Kuşu çok iyi gidiyor. Hayat Dolu Yengeç ikinci sırada. Nazik Kumru 3, Odaklı Ayı 4, Şampiyon Jaguar da 5. sıraya yerleşmiş durumda. Şimdi son soruya geçeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım Bilim ve Teknik Dergi aboneliğini kimler bugün kazanacak? Bugün Mayıs ayı sayısından, Bilim ve Teknik Mayıs ayı sayısından sorularımızı sizler için hazırladık. Her ay yarışmalarımız düzenli olarak devam edecek. Bilim Çocuk dergimizden, Bilim Genç web sitemizden, Bilim ve Teknik dergimizden sizler için sorular hazırlamaya devam edeceğiz. Ve bu yarışmaları her ay düzenli olarak sizlerle buluşturacağız. O yüzden bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz de şu an abone ol tuşuna basmayı da unutmayın diyorum. Ve hazırsak bugünün son sorusunu sizlerle paylaşıyorum. Bakalım ne sormuşuz bugün?
Yıldırım çarpmasından fayda sağlayan ağaç türü hangisidir? Hint badem ağacı, balsa ağacı, kauçuk ağacı, kapok ağacı. Yıldırım çarpmasından fayda sağlıyor bu ağaç türü. Yani kendi avantajına çeviriyor. Bakalım hangi ağaçmış? Hint badem ağacı mı? Balsa ağacı mı? Kauçuk ağacı mı? Kapok ağacı mı? Yıldırım çarpmasından fayda sağlıyor. Bakalım. Çok ilginç bir bilgi. Dergimizde bu çok güzel açıklanmış. Bilim ve Teknik Dergisi'nin Mayıs ayı sayısında var. Bakalım 25 kişi doğru cevap vermiş ve eşit oranlı bir dağılım var. Hint badem ağacı olacaktı. Ekranda da görüyorsunuz fotoğrafını. Yapılan araştırmalar sonucunda arkadaşlar yıldırım çarpmasından sonra Hint bademi ağacının etrafındaki diğer ağaçların ve ağacın üzerindeki yaşayan sarmaşıkların büyük oranda yok olduğunu, böylece yıldırım çarpan ağacın daha fazla besin, su ve ışığa erişebildiği ortaya konulmuş. Bu çok güzel bir bilgi diyorum. Ve son sorumuz da bu şekildeydi. O zaman şimdi sırada ne var? Bugünün podyumunu sizlerle paylaşmak var. Bakalım nasılmış? Evet, geliyor. Bugünün üçüncüsü odaklı ayı. Bugünün ikincisi hayat dolu yengeç. Ve bugünün birincisine bakalım kimmiş? Çevik tarla kuşu. Tebrik ediyoruz sizleri. 4 ve 5'e de bakalım. Şampiyon Jaguar, Ajan Impala şeklinde. Bu ilk 5 arkadaşımıza cep numaralarından hemen ulaşacağız. Bizlere ve heyecan dolu yarışmamıza eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu yarışmalarımız düzenli olarak devam edecek. Bilim Çocuk, Bilim Teknik, Bilim Genç olmak üzere yarışmalarımızı her ay düzenli olarak devam ettireceğiz. Bu yüzden bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yarışmalarımız her ay devam edecek. Bunu tekrar hatırlatıyorum. O halde sizleri daha fazla tutmuyorum ve kapanışımı yapıyorum. Hepinize neşe ve bilim dolu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.